Ola Hasan!
Ne ola?
Ne edin la?
Lan ne edeyim, ceviz topluyorum, ceviz. Ceviz topluyorum, ceviz, ne edeyim la? Oho, oho, oho.
Patlat bir türkü. Seni meşhur edeceğim.
Başı pare pare, oy oy. Dumanlı dağlar, oy oy. Duman eğlenir mi, oy oy. Kar olmayınca, oy oy. Bana derler bana, oy oy. Gel gönül eğlen, oy oy. Gönül eğlenir mi, oy oy. Yar olmayınca, oy oy. Ah yar ah. Bu da bir şey bilmiyor.
Neşemiz bozulmasın diyorsun.
He ya. Allah her zaman böyle etsin. Ah şimdi söylesin Aşık Garip Hasan.
Geliyor mu bir türkü daha?
Yok, hele gelemiyorum.
<laughs>